Sinema dünyasında hepimiz bazen izlediğimiz filmlerin ne kadarının gerçek, ne kadarının kurgu olduğunu merak etmişizdir. Bazı senaryolar içerdikleri dram, gerilim veya umut dolu anlarla öylesine çarpıcıdır ki bunların sadece bir hayal ürünü olduğuna inanmakta zorlanırız. İşte bu videoda gerçekten yaşanmış olaylardan esinlenerek çekilmiş ve sinemada derin izler bırakmış filmleri bir araya getirdim. Hiç vakit kaybetmeden listemize geçelim. 2002 yapımı Steven Spielberg'ün yönettiği ve Leonardo DiCaprio ile Tom Hanks'i karşı karşıya getiren Catch Me If You Can, sinema tarihinin en ilgi çekici dolandırıcılık hikayelerinden birini beyaz perdeye taşıyor. Film, Frank Abagnale Jr. isimli genç bir sahtekarın gerçek yaşam öyküsünden uyarlanmış. Frank henüz 16 yaşındayken ailesinin boşanmasıyla büyük bir kırılma yaşıyor. Evden kaçtıktan sonra hayatta kalabilmek için zekasını kullanmaya başlıyor. Kısa sürede sahte çekler hazırlamayı öğreniyor ve kendini farklı meslek gruplarına ait gibi göstermekte inanılmaz bir yetenek sergiliyor. Daha 19 yaşına gelmeden pilot, doktor ve avukat kimliklerine bürünüyor. Milyonlarca dolarlık çek sahtekarlığı yaparak FBI'nin en çok aranan isimlerinden biri haline geliyor. Filmde Tom Hanks'in canlandırdığı FBI ajanı Carl Hanratty yıllarca Frank'in peşinden koşuyor. Aslında bu karakter Frank'i yakalamaya çalışan gerçek FBI ajanı Joseph Shea'den esinlenilmiş. İkilinin arasında zamanla hem bir kovalamaca hem de garip bir dostluk bağı oluşuyor. Gerçek hikayede Frank Abagnale Jr. sonunda yakalanıyor ve hapis cezasına çarptırılıyor. Ancak ilginç olan nokta suçluluk zekasının onu tamamen farklı bir yola sürüklemesi. Hapisten çıktıktan sonra FBI ile işbirliği yapmaya başlıyor ve çek sahteciliği konusunda uzmanlaşıyor. Yıllarca Amerika'da bankalara, kurumlara ve hatta devlet birimlerine sahtecilik önleme konularında danışmanlık veriyor. Bugün hala dolandırıcılıkla mücadele alanında tanınan bir isim. 2006 yapımı The Pursuit of Happyness, Gabriele Muccino'nun yönettiği, başrolünde Will Smith ve oğlu Jaden Smith'in oynadığı ilham verici bir dram filmi. Hikaye iş dünyasında kendi ayakları üzerinde durmayı başaran Chris Gardner'ın gerçek yaşam öyküsüne dayanıyor. Chris Gardner 1980'lerin başında Amerika'da sağlık sektörüne yatırım yapmaya çalışırken büyük finansal sorunlarla karşılaşıyor. Tüm birikimini kemik yoğunluğu ölçüm cihazlarına yatırıyor. Ancak bu cihazlar sandığı kadar rağbet görmüyor. Maddi sıkıntılar giderek büyürken eşi onu terk ediyor ve küçük oğlu ile tek başına kalıyor. Ev kiralarını ödeyemez hale geliyor. Hatta dönem dönem evsizler barınağında kalmak zorunda kalıyor. Filmde Will Smith'in canlandırdığı Gardner bir yandan oğluna bakmaya çalışırken bir yandan da hayatını değiştirecek bir fırsatın peşinden koşuyor. Bu fırsat büyük bir borsa şirketinde staj imkanı. Ancak sorun şu ki staj tamamen ücretsiz ve yüzlerce aday arasından sadece bir kişi işe alınacak. Gardner gündüzleri stajda çalışırken akşamları oğluyla sokaklarda ya da barınaklarda kalıyor. Tüm zorluklara rağmen vazgeçmiyor. Azmi ve zekasıyla bu sürecin sonunda Wall Street'te gerçek bir kariyer elde ediyor. Gerçek hikayede Chris Gardner gerçekten de evsiz ve parasız olmasına rağmen oğlunu yanında büyütmüş ve 1980'lerin ortasında finans dünyasında başarılı bir yatırımcı olmuştur. Daha sonra kendi yatırım şirketini kurmuş ve milyonlarca dolarlık bir servetin sahibi olmuştur. Bugün hala motivasyon konuşmaları yapan ve birçok insana ilham veren bir figürdür. David Fincher'ın yönettiği Zodiac, 1960'lar ve 70'lerde San Francisco'yu dehşete düşüren gerçek bir seri katilin hikayesinden uyarlanmış bir gerilim dram filmi. Jake Gyllenhaal, Mark Ruffalo ve Robert Downey Jr. gibi oyuncuların rol aldığı film, gazeteciler, dedektifler ve polisler üzerinden olayları detaylı şekilde aktarıyor. Film, Zodiac adı verilen ve kriptolu mesajlar göndererek kendini duyuran katilin işlediği cinayetleri çözmeye çalışan bir grup insanın etrafında dönüyor. Her ne kadar onlar olayları çözmeye çalışsa da Zodiac yıllarca iz ve kanıt bırakmadan hareket ediyor, polis ve gazetecileri sürekli yanlış yöne yönlendiriyor. Film boyunca karakterlerin hem zihinsel hem de fiziksel olarak nasıl yıprandığını gözler önüne seriliyor. Gerçek hikayede de Zodiac katili yıllarca San Francisco Polis Departmanı'nı ve basınını meşgul eden bir gizem olarak kaldı. Katilin kimliği hala kesin olarak bulunamadı ve olay Amerikan suç tarihinin en meşhur çözülemeyen vakalarından biri oldu. Gazeteciler ve dedektifler Zodiac'ın bıraktığı ipuçlarını çözmek için büyük çaba sarf etti. Bazıları bu süreçte kariyerlerini ve hayatlarını derinden etkileyen travmalar yaşadı. David Fincher'ın yönettiği The Social Network, Facebook'un kuruluş hikayesini ve genç bir girişimcinin teknoloji dünyasındaki yükselişini anlatan gerçek olaylara dayalı bir dram filmi. Jesse Eisenberg, Andrew Garfield ve Justin Timberlake'in başrollerinde olduğu film, modern girişimcilik dünyasının karmaşıklığını ve sosyal ilişkilerdeki çatışmaları gözler önüne seriyor. Film, Harvard Üniversitesi'nde öğrenciyken Facebook'u kuran Mark Zuckerberg'ün hikayesi etrafında şekilleniyor. Başlangıçta bir öğrenci projesi olarak ortaya çıkan Facebook, kısa sürede dünya çapında bir sosyal ağ haline geliyor. Ancak başarı beraberinde birçok hukuki ve kişisel çatışmayı da getiriyor. Film boyunca Zuckerberg'ün ortağı Eduardo Saverin ile yaşadığı anlaşmazlıklar, fikir hırsızlığı iddiaları ve hukuki mücadeleler detaylı şekilde anlatılıyor. Gerçek hikayede de Facebook'un kuruluşu sırasında benzer sorunlar yaşandı. Saverin ile Zuckerberg arasındaki ortaklık sorunları, yatırımcı ve diğer kurucu ortaklarla yaşanan çatışmalar şirketin yükseliş hikayesinin önemli parçalarıydı. Hukuki süreçler, medya ilgisi ve genç bir girişimcinin hızlı yükselişi filmde dramatik bir kurgu ile aktarılmış olsa da temel olaylar tamamen gerçek hayattan alınmış. Ron Howard'ın yönettiği A Beautiful Mind, Nobel ödüllü matematikçi John Nash'in hayatını konu alan dramatik bir biyografi filmi. Russell Crowe'un başrolde olduğu film, matematik dehası ile zihinsel hastalık arasındaki mücadeleyi etkileyici bir şekilde aktarıyor. Film genç bir matematikçi olan John Nash'in Princeton Üniversitesi'nde başlayan kariyerini ve geliştirdiği teorileri anlatıyor. Nash kariyerinde büyük başarılar elde ederken aynı zamanda paranoid şizofreni ile mücadele etmeye başlıyor. Film boyunca izleyici Nash'in hem akademik dünyasındaki yükselişini hem de zihinsel hastalıkla mücadelesini deneyimliyor. Gerçek hikayede de John Nash zihinsel hastalığına rağmen matematik alanında çığır açan çalışmalar yapmış, 1994 yılında Nobel Ekonomi Ödülü'ne layık görülmüştür. Nash'in hayatı başarı ve zihinsel hastalık arasındaki dengeyi gözler önüne seriyor. İnsanın zorluklara rağmen yeteneklerini ve tutkularını nasıl sürdürebileceğine dair güçlü bir örnek oluşturuyor.
Bu videoda gerçek hikayelerden uyarlanmış ve izlerken etkilenip bu gerçekten yaşandı mı diye düşündüren filmleri konuştuk. Sinema bazen kurgu kadar gerçek hayatı da karşımıza çıkarabiliyor ve bu hikayeler bize insanın azim, cesaret ve zeka ile neleri başarabileceğini gösteriyor. Siz de eğer bu tarz gerçek hikayelerden uyarlanmış filmleri seviyorsanız aşağıya yorum bırakıp favorinizi paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.